Merhaba sayın seyirciler. Londra merkezli olarak on yıla yakın süredir yayın yapan Eurovizyon Haber sitesi yeni teknolojiye de uyarak bundan sonra görüntülü söyleşilere ve haberlere de yer verecek. Bugünkü ilk konuğumuz İngiltere'nin başkenti Londra'da faaliyet gösteren K L S A and P K F Mali Müşavirlik firmasının üst düzey yöneticisi değerli e, dostumuz Mertdoğan Ziya. E, Ziya Bey'le hemen herkesi ilgilendiren koronavirüs e, sürecini konuşacağız. E, firmalara e, etkilerini konuşacağız. E, e, merhaba diyorum Ziya Bey.
Merhaba Mustafa Bey, nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasınız. E, biliyorsunuz e, hepimize sürpriz olan e, bir süreçten geçiyoruz. Bütün dünya olduğu gibi İngiltere'de çok etkiler oldu. Hatta İngiltere'de e, ölüm oranlarını dikkate alırsak galiba e, ilk sıralarda şu anda dünyada. E, hala da şiddeti tam geçmiş değil bu virüs salgınının. E, hükümet yani Muhafazakar Parti hükümeti yirmi üç Mart'ta e, koyduğu kısmi sokağa çıkma yasağı çerçevesinde bir takım destek paketleri de açıklamıştı o zaman ilgili bakanlar ve Başbakan Boris Johnson. Bu paketlerin çoğu e, çalışan kesim olduğu kadar işletmeleri doğrudan ilgilendiriyordu. Çünkü zaruri ihtiyaç olan e, gıda ve eczane gibi kuruluşların dışındaki hemen hemen bütün iş yerleri kapalı. E, faaliyet gösteremiyor. Bir de tabii paket servis yapan yine gıda ile ilgili restoranlar açık. Sizin birçok müşteriniz var e, ya da siz müşteri mi diyorsunuz artık, e, client'ınız var.
Evet.
E, bu insanlar da bundan etkilendi bu süreçte doğal olarak. E, hükümetin açıkladığı destek paketlerinden ilk etapta ne kadar yararlanabildi bu firmalar diyelim?
Şimdi tabii ki e, destek paketleri yalnız e, küçük işletmeler için e, düşünülmüştü öncelikle ve bunlardan birkaç tanesi e, öncelikle şeydi, e, maliye, dükkanların ödediği maliyeler e, iptal edildi önümüzdeki yıl içerisinde ve e, bir de e, belediyelerden direkt geri ödenmemesi şartıyla grantlar e, e, şey yaptılar, e, söz verdiler. Bunlar da tabii küçük işletmeleri ilgilendiriyordu. Çünkü e, rateable value dediğimiz <clears throat> maliye öderken e, on beş binin altında olanlar için on bin pound, e, ondan sonra elli bir bine kadar da e, yirmi beş bin pound olarak herkese şey verdiler, yardım verdiler öncelikle. Ondan sonra e, vergi ödemelerinde e, tarihleri iptal ettiler, uzatmalar yaptılar, yardımcı olmaya çalıştılar. <clears throat> e,
O verilen o verilen yardımlar dedi bahsettiğiniz rakamlar karşılıksız mı yoksa kredi gibi mi verdi?
Hayır, bunlar grants dediğimiz, bunlar karşılıksız olarak veriliyor. Yalnız e, rates ödeme şartınız vardı. Eğer evden çalışıyorsaydınız ve rates ödemiyorsanız siz bunu alamadınız. Ama küçük bir yeriniz varsa, dükkanınız falan, e, on, onlar rates ödüyorlarsaydı, hatta e, small business relief dediğimiz o relief'i alsalar bile yine onlar bu on bin pound'u ve yirmi beş bin pound'u alıyorlar. Ve çoğu müşterilerimiz de aldı. Belediyeler çok çabuk davrandı ve hemen hemen bir iki hafta içerisinde herkesi ödedi yani.
Yani küçük ve orta ölçekli e, iş yerlerini kastediyoruz, değil mi?
Evet, evet, evet. Yani rateable value elli bir bin pound'un üzerinde olanlar için herhangi bir destek vermedi. Yalnız şeyi, rates'i iptal etti iki bin yirmi bir yılına kadar. E, iş yerleri rates falan ödemiyor.
Yani o ona biz iş yeri vergisi mi diyoruz rate, rates'lere?
Evet, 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 evet.
Peki o büyük işletmelerin e, kaybını, e, bu, bu süreçteki kaybını nasıl karşılayacaklar büyük işletmeler?
Şimdi büyük işletmeler için bunu şey yapmadılar, küçükleri düşündüler önce. Zaten bu e, önlemleri alırlarken ve destekleri düşünürlerken hep küçük ve orta e, derece iş yerlerini düşündüler. Ve son birkaç ay içerisinde büyükleri de e, e, düşünmeye başladılar. Onu ayrıyeten e, söyleyebilirim e, e, şey e, sırası geldiğinde. Ama e, bu birinciydi. İkincisi dediğim gibi e, şeyi hesap dönemleri için e, cezalar falan filan bunları e, e, şey yaptılar. E, başka tarihlere e, e, aktardılar ki herkes bu durumdan dolayı yapamıyor. Mesela hesabını yapıp e, şirketler siciline e, beyan etmen gerekiyor belli zamanlarda. Bunların tarihlerini e, şey yaptılar, uzattılar. E,
Ötelediler diyebilir miyiz? İleri tarihe attılar, değil mi?
ötelediler. Vergi, e, V A T'leri mesela e, şeye kadar e, Haziran sonuna kadar e, ödemeleri ertelediler. E, ondan sonra e, banka borçlarınız falan varsa bunların ödenmesini ertelediler. E, veya mortgage'iniz falan varsa.
Şimdi bu işlemleri yapmamış olanlar e, ne yapması gerekiyor? Bankaya mı gidip söylemesi gerekiyordu?
Tabii hep kendileri direkt e, bildirmesi lazım bunları.
E,
Kendileri e, direkt bankaya veya belediyeye e, müracaat etmeleri gerekiyor. Dire, direkt olarak.
yani o kuruluşların onları gelip bulmasını <laughs> beklemeyecekler. Ya, almamış olanlar.
Şimdi çoğu belediyeler biliyorsunuz e, e, Londra'da zannedersem otuz iki otuz üç tane belediye vardı.
Evet.
E, her belediye daha değişik e, hareket etti. E, çoğu e, beklemeden iş sahibini direkt e, parasını gönderdi. Çünkü direct debit ödüyorlardı veya banka hesapları hazırdı falan. Bilgi ellerindeydi. Çoğu belediyeler o şekilde yaptı. Ama bazıları da müracaat etmen gerekiyor.
O zaman e, bu desteklerden e, söz ederken demin bahsettiğiniz büyük işletmelerle ilgili hükümetin projesi ne, programı ne? O konuda bir ipuçları var mı?
Son geçen ay orada da bir değişiklik yaptılar. Ee, büyük işletmeler beş yüz milyon pound şeye kadar, ciroya kadar olan işletmelere de e, bankalardan e, borç para alabilmeleri için e, yardımcı e, olacaklardır. Ve borçlanacakları paranın yüzde seksenine devlet garanti girecektir. Ve e, hatırladığım kadarıyla da ilk yıl şeyi de e, faizini de devlet ödeyecek paraların. E, ama e, <laughs> benim tercümeme göre bu e, banka borçlarıyla ilgili olan e, desteği bankalar tam manasıyla icra etmiyor.
Ha, uygulamıyorlar yani.
E, uygulamıyorlar.
E,
<laughs> O yüzden mazeret buluyorlar, e, vermek istemiyorlar.
mazeret mi buluyorlar?
Yani normal şartlarda borç istediğin zaman nasıl davranıyorlarsa o şekilde davranıyor. Yani müşteriler çok zorlanıyor. Bunu devlet de fark etti. Ve e, geçenlerde şey e, bounce back diye bir loan e, şey yaptı, e, de, de, des, desteği vermeye çalıştı. Burada da elli bin pound'a kadar direkt e, fazla soru <laughs> cevap vermeden elli bin pound'a kadar e, bankadan direkt alabiliyorsun bu. Ve hem de böyle kısa zamanda, yani bir haftada on günde veriyorlar.
O yıllık şeylerini falan ortaya koyarak herhalde cirosunu vesaire tabii.
Bu elli bin pound bounce back loan dediklerinde hiç bunları istemiyorlar. Direkt dolduruyorsun, altı yedi tane soru vardır. Onlara cevap veriyorsun. on gün içerisinde, yedi gün içerisinde parayı gönderiyorlar.
Ama bu büyük şirketler için geçerli. Öyle mi?
Hayır. Küçük şirketler için. Büyük şirketler için halen bankalara gitmeleri gerekiyor. Hatta büyük şirketler için biraz sonra anlatacaktım. Bizim furlough dediğimiz e, yarı işten çıkarma gibi bir şey. E, bu desteklerden biriydi. E, çalış, e, iş yerleri çalışanlarını kaybetmesin diye ve insanlar işsiz kalmasın diye devlet e, maaşlarının yüzde seksenini e, ödüyor.
Ben oraya gelecektim zaten. Çalışanlar nasıl yararlanacak bu işten diye.
Evet, evet. Evet, yüzde seksenini e, ödüyor. Yalnız büyük şirketlere iki yüz elli e, e, çalışanından fazla e, insan çalıştırıyorsan büyük şirketlere vermiyorlar.
Allah Allah. O zaman e, oranın o, o Türk statüdeki şirketlerin çalışanları e, şey, sadece devletin diğer desteklerine mi başvurur?
Pardon, yanlış söyledim. Furlough'u veriyorlar, yanlış şeyi vermiyorlar. Mesela diğer e, çalışanlarla ilgili şeyler vardır. E, hastalık paraları, şunlar bunlar vardır. Onları vermiyorlar. Yani büyük şirketlere çok bir destek yok. Onu kısaca söyleyeyim yani.
E, o zaman ciddi bir e, farklı sektörlerde çöküş olmayacak mı? Bu şirketler iki üç aydır faaliyet göstermiyor.
E, tabii ki büyük şirketler zaten bir bir e, iflasa gidiyorlar. Bilmiyorum haberlerde görüyorsanız. E, ama tabii ki e, şeyin işçilerin yüzde seksenini alıyorlar. Bunu ilk aşamada Haziran sonuna kadar söz vermişlerdi. Şimdi bunu e, uzattılar. E, Ekim'e kadar devam ediyorlar. Yalnız bu arada istersen çalışanı getirip e, part-time çalıştırabilirsin. O zaman devletle parasını bölüşeceksin. Öyle bir e, teklif sundular.
Olsa yüzde sekseni mi bölüşecek?
Evet. Şimdi şu anda yüzde sekseni e, ödüyor devlet.
Evet.
Ama şeyden sonra, e, Haziran'dan sonra e, o e, evde kalan e, çal-, e, çalışanlarını, personelini işe çağırmak istersen part-time çağırabileceksin. Yalnız e, part-time olduğu için bölüşeceksin o parayı devletle.
Ha. O, o çalışan zaten geliri düşmüş oluyor. Daha da yarıya ya da üçte bire inecek demektir geliri.
Tabii. Tabii, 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 tabii.
Peki çalışanların lehine e, ne var bu paketlerde, bu desteklerde? Şirketleri anladık e, az çok. Çalışanlar ayrılmışsa, iş, işinden kopmuşsa işsizliğe mi başvuracak? Başka seçenekler var mı?
Şimdi zaten çalışan koronadan dolayı hastaysa e, onlar hastalık parası alacaktır. E, e, eğer furlough yapılmışsa yüzde seksen maaşını alacaktır. E, veya işsiz kalmışsa e, devletten yardım alacaktır. Onu da şey yaptılar aslında, e, yükselttiler. E, O vermiş oldukları paraları da galiba yükselttiler. Universal e, Credit mi diyorlar? Ne diyorlar şimdi?
Evet, evet.
E, onu da yükselttiler. E, yani çalışanları gördüğüm kadarıyla destekliyorlar yani. Şey, e,
Yani şirketlerden çok çalışan kesim destekli bir e, paket e, o, oluşmuş oluyor o zaman.
küçük iş yerlerine daha fazla destek veriyor.
Peki küçümsenemeyecek oranda bir de burada şey var biliyorsunuz. Sizin alanınıza ne kadar giriyor bilmiyorum ama mutlaka bilgi sahipsinizdir. E, Türkiye ile Avrupa Birliği arasında yapılmış olan e, e, anlaşma çerçevesinde adına da Ankara Anlaşması deniyor biliyorsunuz.
Evet.
Brexit süreci boyunca, Brexit uygulaması bitince, Brexit'e kadar bu anlaşma geçerli. Bu dönemde ciddi bir Türkiye'den e, iş kurmak için bu ülkeye gelenler oldu ve şirketler kurdular. Son birkaç yılda bu e, yirmili otuz binli rakamlara ulaştı biliyorsunuz. Bu insanlar yeni kuranlar bir de eski kuranlar galiba biraz farklı. Bu ya desteklerden ne kadar faydalanabildi? Faydalanabiliyorlar mı? Sizin bu konuda ne kadar e, aydınlatabilirsiniz bu konuyu?
Aslında biz bu konuyla ilgili baktık çünkü ben pek e, e, Ankara Anlaşması yapan müşterilerle uğraşmıyorum ama var yani bir, üç, beş tane, on tane var herhalde bizde de. E, e, anladığım kadarıyla Ankara Anlaşması müracaatı yapabilmek için devletten yardım almaman gerekiyor. Öyle bir şartı var bunun. E, ama bu tabii beklenmedik bir durum ve bu e, destekleri devlet verirken İngiltere'deki bütün iş yerleri için verdi. Ve bize göre e, Ankara Anlaşması yapan arkadaşlar da bu furlough ve e, kredi desteklerini alabiliyorlar.
Çünkü vergisini verdi. E, önceden gelenler zamanında hesabını ortaya koydu.
Tabii.
Bir de son bir yılda gelenlerin bundan faydalanamadığı şeklinde bir şaya çıktı.
Tabii.
Sebep de hesaplarını vermedikleri için, yani vergi ödemedikleri için kendilerini belgeleyemiyorlar gibi. Bu konuda bilginiz var mı?
Şimdi bu desteklerden e, destek yaptığımızda e, şeyi ayırmamız gerekiyor. Limited şirket olarak çalışan arkadaşlarla self-employed olarak çalışan arkadaşları ayırmak lazım. Çünkü self-employed'lar için değişik bir destek vardır. Limited şirketler için değişik bir destek vardır. Self-employed olanlara dediler ki e, aslında bunu daha sonra getirdiler. Çünkü e, e, İngiltere'deki self-employed insanlar e, e, memnuniyetsizliklerini bildirdiler bu konuyla ilgili. Çünkü onlara hiçbir yardım yoktu. Ondan sonra değişiklik yaptılar ve dediler ki e, son üç yıldır e, self-employed olanlar için üç yıl e, kazancının averajını alıp E, bunun yüzde seksenini iki bin beş yüz pound'u geçmemek şartıyla yüzde seksenini direkt ödeyeceğiz dediler.
Ha.
Yalnız bu Ankara Anlaşması'yla ilgili değil, diğer İngiliz vatandaşlarıyla da ilgili bu. Çünkü üç senelik self-employed değilse onlar da hak kazanmamıştır.
Şimdi alabilecekler.
Ee, yok, üç senelik, üç senelik self-employed e, rekortları olması gerekiyor. Evraklar olması lazım, beyanlar olması lazım.
Son dokuz ayda, sekiz ayda şirket kurmuş ins- insanlar var. Bunlar
Şimdi Mustafa Bey, şirketle e, self-employed, evet, self-employed olmuş olanlar şirketle çalışmıyorsa, e, son üç yıllık geriye dönük e, beyanları yoksa e, almıyorlar.
veya self-employment. Anladım. Yapabilecek çok bir şey yok diyorsun.
Yok.
O, o zaman size şey sorayım bir de. Hmm, bütün bu açıkladığınız desteklerden birçok firma yararlandı gördüğüm kadarıyla, irili ufaklı dediğiniz gibi e, statülerine göre. Sizin kendi müşterilerinizden ya da çevrenizden e, bütün bunlara rağmen destek alamadığına şikayet edenler var mı ya da verilmediğine dair bir şikayet aldınız mı bugüne kadar?
Şimdi var aslında. Ee, şimdi bankalara, direkt bankalara gidip e, devletin sunduğu desteklerden yararlanmak isteyenler vardır. Bankalar e, şey yapmıyor, yani e, destek vermiyor. Oradan yararlanamıyorlar. Yani örneğin e, birkaç tane e, şeyde merkezde büyük restoran çalıştıran müşterilerimiz vardır. Örneğin e, e, kirası iki yüz bin pound'dur, rates'i yüz bin pound'dur, üç yüz bin pound. E, yılda masrafı vardır. E, bunlar tamam işçilerini kaybetmesinde yüzde seksenini ödüyorlar ama bu kirayı bir türlü ödemeleri lazım. Rates'i ödemiyorlar çünkü önümüzdeki iki bin yirmi bir yılına kadar ertelendi, almıyorlar o parayı. E, ama kirayı e, mal sahibiyle anlaşman lazım. E, tabii yine bu desteklerde vardır ki ilk üç ay kirayı e, öde, ödemeyebilirsiniz isterseniz. Yani size atamazlar e, e, olduğunuz yerden. Ama e, bu kira bir gün öde, ödenecektir yani. O yüzden e, bankadan oradan buradan e, finansman gerekiyor. Alamıyorlar bunu. Oradan şikayet ediyorlar. E, artı tabii restoranlara değindik ama restoranlar, barlar, e, yani hospitality dediğimiz sektörün içi, e, sektör çökmüş durumda. Bunlar zannedersem yani normale döndüğümüz zaman bunların büyük bir çoğunluğu kapanacaktır. Yani ve büyük zarara uğrayacaklardır. Ö-, örneğin yirmi yıllık e, kira sözleşmesi varsa ve yüz bin pound senede kirası varsa buradan çıkıp gidemezsin. Seni şahsi olarak sorumlu tutacaktır orada. Ve en sonunda iflasa kadar götürebilirler seni yani. Belki yasa değişir, öyle bir çalışma var zaten. Belki yasa değişir ve korurlar onları. Artı mesela e, koronavirüs çıkmadan önce şirketiniz zarar yapıyorsa yine bir yardım alamıyorsunuz, büyük yardım alamıyorsunuz. Çünkü bu şartlardan biri de diyor ki işte koronavirüsten etkilenmen gerekiyor.
Ha, ona şart, şartlı veriyor yani. Şartlı destek veriyor.
Etkilenmen gerekiyor. Etkilenmediysen, zarar yapıyorsan daha önce zaten sen zarar yapıyorsun. Ee,
Peki. E, zaten ben az evvel söylediniz de e, oraya gelecektim. E, ne görüyorsunuz önümüzde küçük ve orta ölçekli işletmelerle ilgili diyecektim. Bir kısmına cevap verdiniz ama normalleşme e, olabilecek mi bir sizce uzun ya da kısa vadede, yoksa dediğiniz gibi e, kapanacaklar mı çoğu?
vallahi <laughs> e, e, vallahi bana göre e, tabii yalnız ekonomik e, değil bu. Bir de diğer yönleri vardır. E, normalleştiğimiz zaman. E, ve bunlar tabii iş hayatı da üzere e, şeyde aile hayatı, sosyal düzen falan bunlar da çok etkilenecektir. Bunlar da iş yerlerini büyük ölçüde etkileyecektir zaten. Ee, bana göre belki yüzde altmış normale döneriz. <laughs> Ee, yeniliklerin yüzde yirmisini kabul ederiz. <laughs>
Yeni hayat, yeni hayata ayak uydururuz diyorsunuz, yeni düzen.
Tabii tabii. Ve e, on, diğer yüzde yirmi yenilikleri de biraz zorlanırız aslında yani diye düşünüyorum. Ee, tabii bu yeniliklerden bazıları biliyorsunuz işte e, shoplar, dükkanların çoğu ortadan kalkacaktır. E, shopping delivery falan filan bunlar direkt eve e, herhalde gelecektir. E, artı ne bileyim e, dijitalleşeceğiz herhalde daha fazla.
Ticaretin e, şekli değişecek diyorsun. Yeni bir yeni bir ticari e, düzenleme, yeni deyimle format atılıyor ticari hayata diye diyebiliriz.
Evet. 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 Yani benim önerim iş sahiplerine aslında yeni bir strateji e, e, düşünmeleri lazım ve bunu da yapmak için önce e, bu e, virüsün e, şu anki e, etkisini e, görüp ona göre e, bir strateji düzenlemek lazım ve direkt yani ofensif olarak işe girmek lazım ve e, bu işi yani neyse stratejileri oluşturmaları lazım. Yani çünkü bu e, bana göre iki bin yirmi ikiye kadar sürebilir <laughs> ve uzun yani uzun yavaş ve çok böyle inişli e, e, yokuşlu bir e, ilerleme olabilir.
iki bin
Recovery olabilir şeyde endüstride. E, yani Belirsizlikler çok. Hatta bu arada yani kafadan atıyorum, örneğin euro çökmüş olabilir. <laughs> İstikrarı bozabilir. Yani <laughs> iyi düşünmek lazım. E, nakiti muhafaza etmek lazım. Çünkü nakit çok önemli bu aşamada. Ama e, yani şöyle düşününüz, e, iki bin sekizde olan e, ekonomik krizle bu kriz arasında fark vardır. Çünkü e, iki bin sekizde bankalardı. Yani e, kapitalizm çökmüş durumdaydı. Burada ne oldu? İşte e, şeye benziyor. Bilgisayarınızı kapattınız. E, üç ay sonra tekrar açacaksınız. Sistem yerindedir. Sistem değişmedi. Bankalar bozulmadı. <laughs> Yani e, o yüzden umarım yani başladığımız yerden devam etmeyiz ama bu şeyi e, hastalıktan dolayı yenilikleri göz önünde bulundurarak yavaş yavaş e, ileriye gidilecektir. Şu arada, bu arada devlet gerçekten e, büyük paralar harcıyor burada. E, yani bir e, şey, kickstart dediğimiz bir başlangıç yapacak herhalde devlet. E, özellikle herhalde e, altyapı yatırımları falan filan hızlandıracaklar ki e, önümüzdeki iki sene normalleşelim diye herhalde. Öyle düşünüyorum.
Sizin de dinlenirken, yani dinlenirken demeyeyim de bu, bu süreçte e, kapalı dönemde düşünme fırsatınız oldu.
Evet.
Siz kendi işlerinizle ilgili de herhalde yeni planlamalar yapmışsınızdır. Bu söyledikleriniz biraz da bunu kapsıyordur.
Evet.
Ee, siz de mi yeni düzene göre çalışacaksınız herhalde?
Evet. E, tabii ki şimdi e, bunu yapıyoruz zaten. Herkes ev, e, evden çalışıyor. Zaten bizim sistemimiz uygundu buna. Biz e, bir sene önce paperless dediğimiz <laughs> şekle geçmiştik. E, daha doğrudan geçmiştik, geçiyorduk. Geçtik aslında. Uygundu yani sistemimiz. E, evden çalışabiliyoruz. E, tek sorun işte müşterilerle yüz yüze görüşüp, e, konuşup e, yani e, yani şey yapmak, haşır neşir olmak yok şimdi artık. E, ve şeyle yapıyoruz, Zoom'la yapıyoruz.
Bu şekilde bu şekilde devam edeceksiniz. <laughs>
Microsoft Teams, Teams, Teams'le yapıyoruz. <laughs> Ve ne olacaktır şimdi? Normale geçtiğimiz zaman da e, örneğin şey yapacağız, rotation yapacağız. E, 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 örneğin çalışanların yüzde ellisi on dört gün gelecek. on dört, e, geriye kalan yüzde elli evden çalışacak. on dört gün sonra diğer e, yüzde ellisi gidecektir. Veya ne bileyim çekirdek bir e, e, takım oluşturacağız. Onlar hep ofiste olacaktır. Geriye kalan herkes e, evden çalışabilecektir. Bu da tabii e, office space'e ihtiyaç olmayacaktır artık. E, Hatta herkes evlerinde bir office space yaratmaya çalışacaktır. Yani bu, bunlar olacaktır. Yani çoğu mesela insanlarla kontak olan bazı e, servislerde herhalde e, robotlar, dijital bilmem şunlar bunlar kullanılacaktır herhalde. E, göreceğiz bunları hep beraber.
Yani home office kültürüne alışacak şirketlerde çalışanlarda diyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Başka ekleyecekleriniz varsa toparlayabiliriz.
Ee, vallahi sen soruları <laughs> sor, sordun. <laughs> Söyleyecek bir sürü şey vardı aslında ama bu e, devletin e, e, verdiği destekleri zaten herkes konuşuyor. Gazetelerde var, her yerde var. Tam detaylı girmedik bunlara ama e, yine de yani bazı şeyleri kanımca şey yaptık yani.
Evet.
Ha, bir de şey eklemek istiyorum ben. E, sigorta, yani şöyle diyeyim, e, iş tabii ki iş yerlerinin büyük kaybı oldu. Özellikle restoran, e, küçük dükkanlar falan büyük kayıpları oldular. Genelde e, bu gibi durumlarda sigorta bunları kapsamıyor. Ama birkaç tane müşterimizde gördüm.
Ee,
E, böyle ortada gri çizgi dediğimiz kelimeler var orada. E, çünkü business interruption'a giriyor bu aslında. Ve bir de devlet zorla kapatıyor seni. Ve bazı sigorta poliçelerinde e, fark ettik ki e, business interruption, yani loss of earnings, kaybettiğiniz zararı karşılayabilme imkanı doğdu ve üç beş tane müşterimizle biz şimdi şey yapıyoruz, e, bir loss assessor, asesörle anlaştık. E, sigorta şirketleriyle konuşuyorlar. Yani bu bunu başarırsak en azından kayıp kayıplarını o şekilde de alabiliyorlar. Ama genelde baktığımız zaman sigorta poliçelerine e, bu virüsü falan şeye kapsamıyor.
kapsamıyor, kapsamıyor.
Evet, evet.
Umarım e, yeni düzenlemeler belki yine bankaların yaptığı gibi hükümet o konuda da bir adım atmak zorunda kalabilir e, e, diye düşünüyorum. Siz.
Evet. Zaten kiralarla ilgili e, öyle bir hareket var galiba. Hatta bir e, grup oluşturuluyor. Restoranlar Birliği e, desteğiyle. E, ve bu e, uzun dönem kiralarda, bu gibi durumlarda e, şeyi iş sahibini personally, şahsen sorumlu tutulmaması için e, şeyler, çalışmalar var aslında. Çünkü yani yirmi sene e, kiranız vardır. E, dükkanı kapattınız. Dükkan çalışmıyor ama mecbursun sen o kirayı ödeyesin. Nereden bulup ödeyeceksin?
Oldu, teşekkür ediyorum ve bundan sonra da buna benzer e, toplumu, işyerlerini, küçük ve orta ölçekli işletmeleri ilgilendiren konular olursa yine bilgilerinize başvuracağız diyorum. E, teşekkür ediyorum tekrar Ziya Bey.
Çok sağ ol Mustafa Bey. Kendinize iyi bakınız.